Oo, gözümün nuru, hoş geldin.
Hoş bulduk aşkım, seni çok özledim bebeğim, canım ben öpüyorum canım.
Ben de seni çok özledim hayatım. E hani ne getirdin köyden?
Sana annemi getirdim hayatım, aşkım annemi getirdim. Gel anneciğim gel.
Ya ben seni köye iki tavuk bir koyun için göndermedim mi? Bunu mu getirdin başıma dert olsun diye?
Ya ben, bana dedi geldi Suna'ya götür dedi.
Ay, ay pasaklı karı.
Ben de aldım Suna'ya götür deyince seni istedi, seni istedi aşkım, seni istedi.
Ay ay geç hadi geç. Geç hadi.
Geç yürü yürü anneciğim yürü annem, canım annem benim.
Ay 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 önce banyoya geç hadi.
Güzel annem benim, güzel annem benim, çileli annem benim.
Hadi. Ay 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 ay. Ya sen bunu kızına niye bırakmadın da bana getirdin?
Ya gelinim, Suna'da ben rahat ediyorum. Beni Suna'ya götür dedi. İlla ki Suna dedi. Ben de aldım getirdim. Hem gelirken de bak kirlilerini sana getirdim.
Ya Suna da çok özlediydi ya sanki. Bak anca bir gün durabilir, onu söyleyeyim.
Ya bir yaşlı bir kadın, sen de evde istemiyorsun.
Anca bir gün durabilir.
Nereye atar sokağa mı atalım?
Bir gün razıyım ona göre. Yarın da kızına, oğluna mı götürür, kime götürürsen götür ona göre.
Al, al bunları yıka. Ya merhamete de
Hadi.